Selamünaleyküm. Evet, Yazıbaşı T V izleyicileri. Bugün Sümbül Efendi etrafındayız. Sümbül Efendi Camii'nin etrafı bu sene düzenlendi, yeşillendi. Şöyle bir size göstereceğim. Belediye tarafından buradaki eski dükkanlar yıkıldı. Gerisini duvarlar tekrar restore edildi. Ve bu hale geldi. İnşallah yakında Sümbül Efendi Hazretleri'ni ziyaret edeceğiz. Onun hakkında sizlere malumat vereceğiz inşallah. Caddeyi de şöyle boydan boya çekelim. Bu caddede ilginç bir yer var. İnşallah şimdi onu size göstereceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu bizim birazdan. Selamünaleyküm Ramazan abi.
Aleykümselam.
Bu Ramazan abi ben bildim bileli bu dut ağacın altında. Hamdi abi var. Onunla birlikte. Evet. Burada bunlar kanal işleri yapıyorlar.
İyi bir,
Kendisi de bizim köyün yakında Kabaklılı.
iyi bir iş yapmış sanki.
He. Ramazan abi nasıl geçiyor günler, iş güç?
Abim öyle işte geçiyor, şükürler olsun. Şükürler olsun.
Sabah geliyorsun, akşama kadar bekliyorsun çorbayı.
E, sabah gidiyor, akşama dikilip dikilip gidiyor yani.
Ramazan abi sen bizim köylerden çoğunu tanıyorsun.
Anladım. Tanıyorum, tanırım, tanırım.
Mesela.
İlahmetli Koca Müşahit tanırım. Cemile vardı, anladın, anladın.
He. Başka?
İlahmetli. Bak var, Mikail var burada, anladın ya. Var.
Babamı falan da tanıyorsun.
He, İlahmetli'yi tanırım ya.
He, tanıyorsun.
Vay be.
Nasıl, eski işler güçler var mı? Eski geçimler var mı?
Yok eski, eski işler yok abi işte. Bundan sonra iş yoksa ne olur? Bundan bizim de işimiz bitmiş bundan sonra ya. Ne uğrumuz kalıyor, ne arkamız kalıyor. İş yoksa kim yapacak ya? Yani soyulmuş yumurta olacak da nasıl vurulmuş tamam avı biri alır yeri aynı onun gibi olacak. Yoksa bizim gibi adam bundan sonra ne iş yapacak?
He.
Önün kalkmaz, uğrun kalkmaz. Ve yaş olmuş altmış altmış beş, kim işe götürür ya?
He.
Ne demek?
Ya gidiyorsun arasına ekmek parası çorba çıkıyor çok.
Gene ufak tefek çıkarsa yani soyulmuş yumurta onu gidiyorum işte elin ucuyla alıyorum.
He. A- ama eski